Bak sikeceğim size ha. Düzeltin lan beni.
Ananı sikeyim oraya çok eğlenceli.
Anasını sikeyim.
Lan.
Oğlum sana bir şey yapmadım ki.
Amına kodumu sincap
aşağı attın direkt.
Ben kimseye çarpmadım.
Sus lan amına kodumu sincapı seni.
Oğlum döverim seni ha.
Senin ananı Bana vuran.
konuşma amına koyarım ha.
Baran'ı banlayayım mı?
Baran!
Tamam botum zaten.
Yok sen gel.
Amına kodum şapka.
Belki öyleyim.
Arabanın pıttığı çıktı.
Ananı sik.
Bastın emin misin Space'e?
Ya oğlum bu ATV mal mı? Bak sakın bunu şeye atmayın.
Orospu.
Ne oldu lan? Ya Mafik sen acını sikeyim.
kanka.
Baran Baran Baran.
Orospu evladı.
Yapmadım bir şey.
Eray biraz sakin ol.
ATV'deyim daha ATV'deyim. Ananı ATV'deyim be.
Elim Hobbit'im gel Hobbit'im. Eray'ım ağlıyor Eray'ım.
Sus ananı sikerim senin ha.
O kimse atmasın.
Eray sen niye ağlıyorsun lan
Eray sen bisikletle nasıl daha hızlı sürüyorsun?
Oğlum amına kodumun sincapı seni. Sen ne konuşuyorsun?
Lan?
Ali beni uçursana.
Götünü siktim orası seni.
Mafik birinci olmak istemiyor.
Yemeğim de bitti.
Ondan sikeyim.
Baran sen maloz musun?
Eray bu orospu çocuğunu hesaba katmamıştık.
Evet. Al siktirin gidin şimdi. Hadi siktirin gidin bakalım.
Şimdi Eray.
Oğlum ben kamyonum siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ya Ebenizin ama ya bu ne oğlum?
gel gel Eray gel gel.
Hiçbir şey yapmadım.
Tyson'dayız abi.
Hobbit Hobbit. Ver. Hobbit, Amına götünü koyacağım şimdi ha.
Tamam geldim.
Saçını sakalını sikeceğim bak ha.
Kemal buradan çıkmak
Kendine müzisyen dedi. Ben Kemalcan Parlak. Senin de ananı sikeyim sen. <laughs> Geldi tık koydu.
Kemal.
Oha.
Bir sikmediğimiz kaldı amına koyayım. Var ya göt göte verip
Emir sen misin bari?
Dur Kemal.
O amına kodum kim? O tır kafalı kim? Karşıma bir daha gelin sikerim ama seni ha.
Senin amına koyayım.
Haydi bakalım.
Sikerim seni de sikerim.
Ben insan gibi.
Gel
haydi bakalım. Haydi bakalım.
Gel buraya amına oğlu gel. Oo.
Nerede?
Dur Ali dur Ali Ali Ali. Ali Allah'ını seversen. Allah'ını seversen.
Al al seni çıkardım al çıkardım al.
Ya abi Ali siktir git bir orospu çocuğu gidiyor diğeri buluyor beni de ya.
Ali sen salak mısın? Ha? Senin o gözlüklerini attırırım bak.
Salak geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Kemal sikerim senin belanı ha.
Tamam oğlum senle ben takımız gel seni koruyayım.
Yalan söyleme, Gel.
İleriden gitme. İleriden gitme ben seni koruyayım.
İhanet ediyor.
Bisikletli sürücüye 5 gram saygınız yok mu lan sizin?
Bekle sen. Bekle sen bekle.
Ya Baran çocuk senin gelirim bak yanına kafanı
Lan sus amına koydum Theodor'u sen.
Eray seni biraz
Baran.
Ayberk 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 önümüzü aç senle ben takımız. Ayberk bu.
Ananın amına koyayım seni.
Sen var ya sen orospu oldun ha iyice.
Geçsene artık o arabayı.
Ben sana söyleyeyim. Geç Bone, geç Bone, sana dokunmuyorum.
Saattir aynı arabadasın.
Eray sana dokunmuyorum.
Ali hiçbir şey yapmadım sana.
Jirox.
Gitsin kimseye çarpmasın.
Ali senin götünü siksem kimse bir şey demez biliyor musun?
Bu map'ten sonra Soyber de gelsin.
Anıl.
Bu map'ten sonra Soyber'e olabilirse olabilir.
Bak. Cyber oyunu atsana. Basın E'ye basın, E'ye basın hızlı gidiyor.
E mi?
Hayır.
Aha.
Oha! Lan gerizekalı!
Şerefsiz.
Senin ben amına
Orospu çocuğu.
Devam. Gerizekalılar elendi devam.
Orospu çocuğu işte.
Jirox burada kapat Jirox tekrar.
Gerizekalı.
Baban elendi baban.
Nereye? Bu ne? Bu ne atma bak vallahi.
Attım ha. Sikik.
Ya beni niye yine ağlatıyorsunuz orospu çocuk?
Bana bir şans ver amına koyayım ya.
Ya.
Jirox bak.
Pardon, Pardon baba özür.
Beyinsiz misin? Ya beyinsizsin.
Pardon baba, özür.
Ananı sikerim bak doğru konuş sikerim abi.
Bak ben sana annene
Bak.
Hele bir tane mal var, hem renk körü hem mal.
Ananın amı.
Bu grupta almasın beyler.
Bu grup dağılmasın beyler harbi.
Cyber sen gerizekalı mısın?
Orospu çocuğu ben sana dedim seni vuracağım diye.
Ali nasıl yavaşlamadan gidebildin?
Ali ne yaptın ama?
Küfürleri tankta yap Jirox hareketi.
Ya- Ya bir durun durun.
Tam sıra bende.
Oğlum bir tane araba ben mi? Ya Cyber senin bokunu ha. Senin bokunu ha.
Geçtim ki mal.
Tamam.
Ya abi. Koyacağım şimdi ya.
Sen miydin o?
Evet.
Sen, bir daha yapacağım o zaman. <laughs> Bekle orada orospu çocuğu bekle. Sen beni zor full trolledin pis konusu.
Ne pis bir ağız ya Eray.
Beni trolledin çünkü kanka.
E ben oraya hem kara alacağım.
Al. Ya amına
Ananızın amına koyayım böyle.
Ananı sikim Bone senin.
TikTok cezalısı diye bir şey Söylenmedi.
Ya Ali senin var ya yemin ediyorum şöyle kafandan aşağı bastırayım da 50 santim ol amına kodum Ali'si ya.
Yok, Ali.
Ali sen gel.
Sen beni nasıl gördün de vurdun?
Eray
Görmedim oğlum. Hiçbir şey görmedim.
Bir çalıyordum yüzüme baktı güldü orospu çocuğu.
Kendiliğinden gidiyordu.
Niye Gragas olan diyor.
Biggle biggle biggle. Mafik vay amına sikeyim Mafik be. Vay amına koyayım Mafik be.
Görünmüyor oğlum. Lan kedi mi
Kafe ananı siktim senin.
Amına koyayım bu bize sinirleniyor.
Lan benim
Kedi duruyor. Ne yapıyorsun lan sen?
İzle şimdi, izle şimdi. Bu oyun sana geçit yok orospu çocuğu.
Bak. Amına kodum çakma Jon Snow. Sikerim belanı senin ha.
Ya sen o sahneye çıkmayacaksın mı? Sen hiç şarkı çıkarmayacaksın mı? Hiç sahneye mahneye öyle bir hayalin yok mu senin? Ben ne yapacağım bak gör. O gün ne yapacağım bak gör.
Kariyerini baltalıyorsun değil mi?
Yo baltalamayacağım.
Oo,
Aksine her yerde paylaşılacak.
Oğlum bu
Ne ya?
Kemal bir anda sahnede yarran harcıyor.
O zaman tripodu göreceğiniz işte. Gerçek tripodu o zaman göreceğiniz işte. Dayımın fake hesabından aldığım büllüğünü yolladım.
Cyber, senin o... Aya sen geri zekalı bir beyinsizsin ya. Sen gerçekten Baby Nine, anayın amına. Orospu çocuğu seni. Amına koyayım siktir git salak yerden amına kodumun oğlu.
Çıldır kudur ağla piç Ağla
Gülmekten oynayamıyorum ya.
Şak şak şak.
Yalan oğlu seni.
Ağla orospu çocuğu ağla.
Gidiyorum varsa şak.
Ben senin yayınlarına bir telif atayım da ananı sikeyim bekle. Her yayın şarkı Bekle orospu çocuğu bekle.
Yapma yapma orospu çocuğu. Yapma yapma.
Bu kim lan?
Mafi!
Ya bir bırakın orospu çocukları ya sizin.
Karşıdan gelen ölür.
Ali, sen var ya.
Karşıdan gelen ölür.
Sen amip bir orospu çocuğusun Ali.
Kemal, peşimden gel.
Sen tek Aa,
Peşimden gel peşimden.
Kurtuldum.
Ayhan,
Kemal önümde-
aa, yumruk manyağı yapacağım gerizekalı ya.
Hobbit gel takım Hobbit.
Cyber sen ailevi değerlerine sövülmesine hoşuna mı gidiyor senin? Ben anlamadım yani bu.
Bak bro ben buraya geldim dedim ki yapma sen vururum oyunda.
Bak diyor ki
Yapma sen
Ben buraya geldim yapma dedim.
Orospu
Be
Orospu çocuğuna bak. Şimdi çarpınca da
Eray bu bayılacak amına koyayım.
Kemal bak sikerim bizi filan çağırma bak.
Duş aldım geldim terledim orospu çocukları bir vurmayın vurmayın hala aynı arabadayım. Ahududu! Kim bu Ahududu? Amaramidu! Amaramidu mu? Kim o?
Eray yayına bak, Eray yayına bak. Terlemiş ya harbiden.
Terledim terledim! Terledim saçım başım dağıldı artık.
Ahududu diyor ya bir de. Bayağı ahududu diyor ya.
Oğlum Cyber sikti attı bunu bugün.
Yarıldı bak.
Cyber burada pusuda bekliyor. Amına koyayım, bak bak. Kafayı yiyeceğim.
Arabam kaydı anana avradına arabam kaydı.
Geldi geldi.
Abi bir şey diyeceğim. Oğlum şu arabam değişti bana.
Gitti. Gitti.
Ne oldu buna?
Ya abi şu GTA'lar gerçekten var ya 6 ayda bir falan olmalı amına koyayım.
Koptum ama. Dur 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 vurma. Benim bu. Gelen benim. Gelen benim.
Bu benim bu benim.
Helal Kemal, helal.
Cyber geldi.
Helal Kemal.
Eyvallah Ayber.
Abi siyah göremedim de siyah. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Kemal gel geçireceğim.
21'in yanında 21'in altına cyber yazacağım mı?
Gel.
Bırakırım seni.
Gel geçireceğim arkamdan gel.
Anlaşalım gel.
Ney?
Ha? 21'in altına cyber yazacağım mı? Söz mü?
Senin göt deliğini kendine müzisyen yazacağım izlesen.
Oy.
Kemal yavaşla yavaşla burada yavaşla. Dur önden gideyim öleceksin.
Evet Kemal hadi.
Hadi attım hadi.
Kemal.
Oğlum beni niye haritanın aşağısında başlattı? Ay sikeceğim.
Cyber.
Ben sana yavaşla dedim. Aydın attı.
Hiçbir faydan yok ama zararın çok.
Kemal bekle bekle Kemal dur.
Ya kahve sen ne diyorsun?
Yanındayım.
Bir siktir git amına koyayım ya.
Gel, gel. Gel yanımdan. Bak gel.
Sus lan! Sus!
Gel. Orospu çocuğu seni siktir git.
Geç kardeşim.
Oğlum sen bunu sabahtan beri niye söylemiyorsun amına koyayım millet bırak.
Ben demedim mi?
Yani.
Bırakın geçeyim demedim mi?
Demedin oğlum, bırakın demedin.
Demedin.
Hayır lütfen demedim.
Demedin. Aynen her zaman.
Al bak bıraktın işte.
Sikeceğim.
Kendi gidemiyor ki. Bu mal kendi gidemiyor ki amına koyayım.
Adam yerinde duruyor amına koyayım.
Yok yani. Bizlik bir şey
Kanka kimse bir şey yapmıyor. Bu salak kendi geçemiyor.
Hiçbir şey yapma.
Tamam.
O zaman Ali dokunma bir daha. Bu el dokunma, şu arabayı değiştireyim artık.
Tamam
DNF Kemal, DNF Kemal, DNF Kemal, DNF Kemal.
Gel götüreyim. Neredesin?
Karanlıktayım. Anamda mı? Neredeyim göremiyorum hiç.
Eray kameraya bak amına koyayım gerçekten ter.
Amınıza koyayım amına koyayım.
Ya oğlum geri zekalı mısın Jurok sen ya? Gitmiyor amına kodumu çocuğu, motor gitmiyor.
Bassana lan.
O ne arkeo çek.
Ya Jurok senin ananı avradını, motor kaldı ortada.
Tamam yardım ettim bas.
Lan ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Oğlum ben ne yaptım Kemal'im?
Buradan çıkayım.
Bana bir izin.
Aha tam koydum amına
Ya ben birinciydim ya. Ben birinciydim.
Aydın yapma Aydın Aydın.
Ya dik kaldım dik.
Gel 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 gel.
Ya yapma artık Ayberk.
Aydın gitsene Aydın.
Allah'ım.
Hadi.
Ya tamam sen ananın suratına sıçayım o zaman ben, tamam mı?
Kemal dur. Kemal dur Kemal ananı yiy.
Kafam kaldı.
Kurusu.
Orospuyum, orospuyum, orospuyum. Hadi. Hadi gel amına kodumun Theodor'u.
O zaman sen o götüne iki yarayım. Orospu.
Senin de ananı siktim.
Amına kodum götü seni.
Hadi hadi Amına kodumun sincapı seni.
Bak arabayı ne hale getirdin.
Nereye gidiyorsun?
Tekerlerim yok.
Amına kodumun sincapı.
Amına
Amına kodumun sincapı. Gel buraya.
Adam kafama indi kafama.
Ayberk, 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 Ayberk.
Dur geçeyim buradan.
Efendim canım efendim.
Ananın amını sikeyim efendim canım diyor bir de orospu çocuğu.
Buradan geçeyim sıkışacağım. Sıkıştım yarrağı yedim. Geçeyim mi Hobbit?
Dur kanka gidiyorum dur.
Geçeceğim mi babacım sen?
Helal lan helal lan. Ali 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 Allah aşkına Ali. Ali Allah aşkına beni.
Gel atla atla.
Kemal.
Buna nasıl
Gel, gel
Geliyorum.
buna tırmanabilir mi?
Mafik gel yan yan.
Tırmanırsın gel tırman tırman.
Orospu çocuğu Jurox 4-0 yazıyor 4-0.
Kanka düz yolda sürmeyi denesene bir Kemal.
Lan düz yol mu var? Ananı siktiğim.
Ne amına koyayım.
Şu an 15 kişiyiz.
Lan!
Abi bir önüme durmak için mi oynuyorsunuz bu oyunu?
Cyber Bey size.
Yok, yok,
Eray, Eray ne çıkacaksın abi?
Ananı pervaneni sikerim ha.
Oğlum. Lan Jirox yapma lan.
Ayberk, Ayberk sen maloz musun?
Ben bir şey yapmadım.
Aydın ya.
Kim ekledi bu map'i? Hanginizdi?
Point mı dedi? Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Hey
Ya Mafik.
Mafik ne güzel gidiyor lan.
Hayır. Lan Theodor Bone.
Ya
Lan ne oldu Mal Arthur?
Düştüm ya. Ne de ya?
Amına kodumun
Öğüt veren çok olur. Düştüm babası.
Hadi ne salak adamsın lan. Dümdüz gelip duvara vuruyorsun.
Bonem! Tak!
Aa Mufi'yim. Onun. Ne oldu lan öyle?
Ananı sikeyim aldım da düştüm.
Oğlum Jurox sen aptal mısın lan? Mal mısın oğlum sen? Demiyorlar.
Buradan hız almadım mı oğlum? Hız alıyorum buradan.
Hayır hayır like attım.
Tamam yetişmiyoruz.
Olmaz olmaz.
Dur dur arkamdaki.
Şöyle bam bir koyacağım ekrana şimdi anasını sikeceğim, ikiye böleceğim ekrana.
Yetti, gidiyorum oğlum. Kanka timing olması lazım şansa
Salak hala mı oradan mı?
Deniyorum hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana artık aptal orospu çocuğu yapamıyorsun işte.
Aşağıdan yukarı yaptım
Araba yukarı çıkmıyor kanka. A'ya basıyorum.
Ya yaptım oğlum yaptım yaptım.
Ne oluyor ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım? Biri devirdi bir şeyler yaptı.
Aşağıdan yukarı al.
Kemal sakin ol Kemal.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne oldu oğlum buna?
Ca ca ca.
Aşağıdan yukarı.
Bacağı bacağı yüzler aynı domuz bacağı gibi.
Ama amına kodumun fanı şeyi çarptı bana.
Cyber ananı sikim senin.
Ya orospu çocuğu ya.
Amına kodumun oğlu nerede öldürdün beni görmedin mi?
Ayberk vallahi seni var ya böyle sike sike.
Zaten, hayır gidemiyordun zaten.
Burada ters döndüm. Yavaşlatma varmış ileride.
Halim bekliyorum.
Bana
Bekle lan.
Hayır.
Ananı götünü.
Ali yapma onu
Cyber çok kayıyor, Cyber çok kayıyor.
Aha.
Gittin gittin.
Lan dur!
Ali.
Gitmedim.
gittin.
Gitmedim. Ananızı sikeyim sizi. Şom ağzınızı sikeyim.
Harbiden döl israfı ya <laughs> gerçekten ya.
<laughs> Jirox ne yapıyor?
Kim giden o?
Dur bakayım yapabilecek mi Kemal?
Mafik, Mafik.
Tek atarsa sikti.
Ben bekliyorum oğlum. Ne?
Ben de bekliyorum Ali.
Kemal aşağıdan yukarı aşağıdan yukarı aşağıdan yukarı.
Ben gelmiyorum bile. Baksana amına koyayım.
Birisi çarptı bana.
Yaptın mı lan?
Şimdi göreceğiz yapmayı.
Yes.
Yaptı lan sanırım. Yaptın mı?
Çok iyi ya.
Tek attı lan.
Ananı sikeyim.
Ay bak W'ye basma sakın.
Ne gülüyorsun amına kodum, ne gülüyorsun, sikerim seni ha.
Kemal W'ye basma. Kemal W'ye basma.
Tamam, tamam. Vurma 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 vurma.
Ne güzel döndü lan virajı.
Abi dönerim zaten de ananızı sikeyim ya.